Habibi, come to Egypt.
Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün araba almıyoruz. Bugün sıcak yatağımızdan kalktık. Daha sıcak yatağımıza gitmek için Mısır'a gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz? Gidelim. Evet, uçuşumuza bir saat var dedik, bir çay alalım. Turkish.
İki çaya 50 euro para verdik. Bir daha havalimanından bir şeyler siksinler.
Bakın arkadaşlar, buzu aldım şöyle şişede. İçine su koyuyorum, içiyorum. Bu insanlar böyle zengin oluyorlar.
Çantada bir tane et. <laughs> Sandviçe yazmışlar 1500 lira yemin. <laughs> Vallahi burada tutuyor.
Aynen. Uçakta peki ne verirler hocam? Sandviç verirler mi ya?
Ne verirlerse versinler yeriz.
Büyük bir tabak lazım yani.
Şey değil mi abi, paket yapabiliyor musunuz? Biz inince de yiyelim. Bu arada Mısır'ın yemekleri çok kötü diyorlar.
O yüzden yanımıza bolca susamlı kraker götürüyoruz.
Bu şey bir susamlı kraker reklam çalışması mı, bizim haberimiz yok.
Yok. Yok hocam. Tok tutar.
Bu bir reklam değildir ama susamlı kraker bir şeyler yaparsan yaşam boyu susamlı kraker sponsoru falan. Şimdi uçağımızı bekliyoruz.
Buyurun.
Yaklaşık bir saat daha var.
Evet. Ya 2'de uçuşumuz gece.
Bir saat sonra havalanacağız. El ele tutuşuruz.
Evet. Bizim inşallah şapırdatma <laughs> sesleri gitmiyor.
<laughs> İnşallah.
Uçakta görüşürüz.
Şu anda Şarm El Şeyh Havalimanı'na inmiş bulunmaktayız. Şu arkada gördüğünüz yerde dümenden bir vize verdiler. Kart vizitten hallice.
Aynen. Ne pasaport istiyor ne kimlik istiyor. 25 doları vermen yeterli diye.
Yok yok. <laughs> 25 dolar ver yeter diyor.
Tabii Kahire'ye gidecekseniz bunu alıyorsunuz. Biz Mısır piramitlerini de görmek istedik. Kahire'ye gideceğiz.
Gelmişken bakılır. Bir Mumya filminin de bütün gençlikte vardır bir etkisi.
Aynen. Bir orada Firavun'a bakmak lazım.
Tabii bir
25 bin yıllık mumyaları görmek lazım. Yalnız.
yani Firavun da olsan finalde müzelik eşya olursun.
Evet, bugün neredeyiz? Sina Çölü'ndeyiz galiba.
Sina Çölü'ne geldik.
Sina Dağları var, şöyle gösterelim.
Burada ATV ile gezeceğiz. Şu an arkadaşlar geldik. Saat sabah 6.30-7 gibi burada olduk.
Evet.
Ondan sonra uyuduk. Şu an saat 4 civarlarında uyanıp direkt buraya geldik. Bugünkü planımızda Sina Çölü'nü ATV'lerle geçmek var.
Bir bedevi gecesi yapacağız. Eğlenceler oluyormuş, gösteriler oluyormuş.
Bize böyle bir push verdiler arkadaşlar.
Buralar tabii çöl olduğu için kum. ATV ile birlikte çok fazla toz oluyor. Onu yemeyelim, yutmayalım diye.
Ağzımıza kaçmasın diye. Aynen. Ve güneşten korusun diye.
Evet. Burada da buggy'ler var.
Bakın ortalık.
PUBG reisler bilir. Bir de hava durumunu göstereyim. Şu anda biz Mayıs'ın ortasına geldik. Şöyle göstereyim. 34 derece. Burada iyi kabul ediliyor. Yarın mesela 39 derece. Şeker olsak erirdik hocam.
Zaten şekeriz hocam.
Vallahi iyi söyledin.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kombin beni sardı. İstanbul'da da böyle gezip de terörden içeri alınmamız yok mu peki?
Sadece puşu değil de fistanla birlikte olsaydı biliyorsun o komple böyle.
Gerek var mıydı bilmiyorum. Bunun için bizden 3 dolar aldılar arkadaşlar.
Daldaşak yaymalar. Puşu için mi?
Evet, güzel bence.
Bir puşu 3 dolar 120 lira ya, bir şey değil.
Mantıklı. Güzel güzel, mantıklı ya.
Yani.
Ya fiyatlar öyle abartılı değil.
Evet, tadında.
Ama herkeste bir yamyamlık var. O birazcık.
Tat kaçırıcı.
Evet, eğitimle alakalı, toplumsal.
Abi hani $1 çalışır mı falan o tarz geziyorlar sürekli.
Havalimanında bile bahşiş istiyorlar tuvalette yani.
Tabii tabii. Tuvalette şey tutuyor peçete, abi $1 çalışır mı? <laughs> Yani o tarz oluyor sürekli. Ama onlara da siktir çektikten sonra vermeden de devam edebiliyorsunuz yani.
Tabii canım, yokmuş gibi davranacaksınız.
Yokmuş gibi davranacaksınız.
Gelmek isteyen çok fazla kişi var çünkü biliyorsun.
Az önce biri benim tespihi koymaya çalıştı. Kafayı indirdim arkadaşlar. Tespihimi geri aldım gördüğünüz gibi. Biz bu şekilde devam ediyoruz günümüze.
Puşi zaten toz için değil, senin kanı durdursun diye bu kadar.
<laughs> Aynen.
Hani kafa attı.
Şimdi bakalım ATV ile Sina Çölü'ne geçeceğiz.
Mısır tatilimizin ikinci gününden herkese selamlar. Şimdi Kızıldeniz'deyiz. Kızıldeniz'in ortasında okyanustayız. Bugün dalacağız hocam. Ne düşünüyorsun?
Hocam heyecan var. Daha önce de ufak tefek tüpsüz dalışlar yaptığım için birazcık bu konularda tecrübe sahibiyim. Fakat ilk defa tüplü dalacağım. Şimdi şurada zaten gemilerin olduğu yeri görüyorsunuz. Burada bir çember var. O çemberin içinde aynen dalacağız.
Herkes toplu dalıyor burada.
Önden bize bir şey olursa sorumluluk kabul etmiyoruz diye belge imzalattılar.
Evet.
O insanı biraz tribe sokuyor yani ama
Ameliyata girerken gibi. Ya buralarda köpek balığı oluyor hocam. Okyanus burası sonuçta.
vallahi kimin diş hekime geçerse diyorum hocam.
Bakalım kalabalık bir yere getirdiler. Artık bir iki kişi yediğinde kaçacağız.
Bakın arkalarda falan da insanlar devam ediyor bu arada.
Çok fazla tekne var.
Burası bayağı kalabalık.
Yüzlerce tekne var.
Aynen. İkinci günde de dalış yapacağız. Artık üçüncü günde de Kahire, biraz daha piramitler falan.
Aynen. Burası Şarm. Şarm'dan Kahire'ye uçacağız. Orada da piramitler falan var.
Oradan da bir hediyelik mediyelik de toplarız.
Mısır Müzesi, Firavun falan, mumyaları görürüz.
Aynen. Bak Firavun da finalde müzelik eşya oldu birader.
Ya ben onu müzeye saklıyordum hocam. De erken patladı.
Ha, müzede mi yapacaktın?
Ya Kızıldeniz'de patlattı.
Tamam. Kızıldeniz'le alakalı bir şey söyleyeyim mi?
Biraz kızıl, biraz mavi, yalnızlığın asil rengi. Evet, yeni bir günden Kahire'den selamlar. Şarm El Şeyh'ten Kahire'ye uçtuk. Hocam o uçak neydi ya?
Gerçekten ben de tam uçağa geliyordum biliyor musun?
Pervaneli uçak mı kaldı ya?
Şöyle söyleyeyim, Mısır genel anlamıyla bir 50 sene geride.
Aynen. Medeniyet buraya uğradı.
Yani bir 50 sene geride. Yo, medeniyet burayı transit geçmiş.
<laughs> Ya buradan çıkmadım yani.
Öyle söyleyeyim.
Mezopotamya hocam.
Sana bir şey söyleyeyim, geriye gitmişler. Hani ilerlemeyi bırak, geriye gitmişler. O hani piramitleri falan yaptılar. Şunların eline yani ben odunla çakmak vereyim ateş yakamazlar yani.
Yalnız biraz korktum orada hocam ya.
Yani görmediğimiz bir uçak türüydü.
Yok çıtır çıtırdı falan filan. Yani
Türkiye'de öyle bir şey yok çünkü Türkiye Türk Hava Yolları'yla bayağı iyi.
tabii gidiyorsun. Bir Türk Hava Yolları müthiş zaten. Hani dünyaca ünlü.
Bayağı iyi hocam, dünyada yani. Dünya ünlü.
Tabii. Yani bunlara inince pilot Muhammed var mesela.
O yüzden
Attention please.
Yani anladın mı?
bir de şey oluyor ya, bunların Arapça konuşuyorlar. Hani baştaki uyarılar Arapça. Şey zannediyorsun hani düştük de sanki dua ediliyor arkamızdan.
Aynen aynen. Arkamda.
Elhamdülillah falan tarzında.
Kahire'ye gelme sebebimiz arkadaşlar, yani Mısır'a gelirken de piramitleri görmeden olmaz.
Evet.
Piramitler arkadaşlar, Kahire'ye ekstra uçak bileti kesip geldik. Kahire için turumuz bize yardımcı oluyor. 300 dolar para alıyorlar kişi başı.
Gidiş dönüş uçak bileti, yemek, müzelere giriş.
Gidiş dönüş uçak bileti, yemek, müzeler, giriş falan. Yani en pahalı tur bu. Fiyatlardan da bahsedelim ki belki gelmek isteyen insanlar olur.
Evet. Biraz da şöyle bir durum var. Hani Reels'larda falan çıkıyor ya, 10 bin liraya Mısır'a gittim, 5 bin liraya döndüm kaldım. Ya arkadaşlar onlar biraz daha hani ucuz etin yahnisi oluyor.
Yok.
Şöyle söyleyeyim, Kahire'de kalıyorsun.
Evet evet. Bu iş için bir 100 lira ayırın.
Evet, Kahire'de kalıyorsunuz. Orada ara sokakta bir otel oluyor. Belki kliması çalışmıyor. Çok konforlu olmuyor. Kendi başınıza bir şeyler yaptığınız zaman karıştırabiliyorsunuz. Anlaşmak da zor, İngilizce de bilmiyorlar.
Ya zaten deneyimleri satın aldığınız için deneyimler dolarla ve çok çok da ucuz değiller. Ama yine fiyatları ben her zaman normal bulduğumu söylemiştim.
Evet, deneyim için güzel paralar.
Deneyim için güzel para. Zaten deniz tatili, işte otel tatili yapıyorsan gidin Fethiye'ye gidin ya. Otel tatili için kesinlikle Mısır'a gelmeyin.
Evet.
Gidin Fethiye'de daha güzel oteller var. Daha güzel bir deniz var.
Ama burada bir harmanlayarak tatil yapılabilir.
Evet, burada mesela deneyim, kültür, işte deniz de var yine.
Mesela kültürel, tarihi, evet, deniz de var. Yani güzel, buraların da kendine has yerleri var. Şimdi Kahire'deyiz, piramitlere gideceğiz.
Instagram postlarını orada çekeceğiz arkadaşlar. Bak havalimanında bile sinek günü var. Otelde de sinek günü var.
Evet.
Bir sinek sorunu var buranın. Onun dışında herkes Instagram'dan takip etmeyenler etsin.
Instagram'dan takip etmeyenler etsin. Orada post ve storylerimizi anlık paylaşıyoruz.
Post ve storyleri basıyoruz. Neyse çok fazla da uzatmayalım.
Aynen.
Biraz da piramitlerin orada konuşuruz.
Piramitlere doğru gidelim. Yalnız piramitleri hocam nasıl yapmışlar o yıllarda? Bana vinç ver şu an yapamam ya.
Uzaylılar yapmış diyorlar.
<laughs> Hadi.
<laughs> Öyle bir şey var. Evet arkadaşlar, şu anda Nil Nehri'ndeyiz. Mısır'ın tek su kaynağı bu nehirmiş. Yani öğrendiğimizi söylüyoruz.
Evet, burası çöl yani. Yağmur yağmıyor, bir baraj yok, bir şey yok.
Hala da yani 5000 yıl öncesinden beri Nil Nehri filmlerde falan görürüz her zaman. Hala aynı su kaynağını kullanıyorlar. Hala yağmur yok. Bu suyu arıtıp içiyorlar. Şimdi bu su çamurlu gibi gözüküyor. Bunun sebebi arkadaşlar altının kum değil toprak olmasıymış. Ama şimdi bu çok pis, içilmeyecek bir su gibi duruyor. Bardağa çektiğimiz zaman normal su formunu alıyormuş.
Temiz oluyor.
Temiz oluyor.
Rengi topraktan yani.
Rengi topraktan, altındaki topraktan kaynaklı. Ama bunlar tabii bir arıtma işleminden geçiyor. Çünkü burada balıklar da var.
Anladım.
Böyle muhabbetler var.
Bu Nil Nehri zaten önemli coğrafi olarak da 11 tane ülkeden geçiyor.
Aynen.
11 ülkeye. En son Mısır'da bitiyor. Akdeniz'e akıyor oradan da.
Yaklaşık 6500 kilometre uzunluğunda. Biz de rehberden dinleyip nasıl buradan satıyoruz?
Ve araba özelliklerine çalışmayıp Nil Nehri'nin tüm detayları, fabrika verileri.
Ya Şimdi şöyle bir şey, ben Mısır'a her zaman gelmek isterdim. Yani çocukluktan beri o mumya filmlerinin verdiği etkilerle falan her zaman çok özenirdim. Geldik, gördük. Görülmesi lazım. Ama ikinci kez gelir miyim?
Çok.
Yok, gelmem.
Ama her şeyi yaptık, o yüzden gelmeyiz. Yarım kalmayacak yani.
Aynen yani. Aynen.
Her şey olacak bu tur için.
Şu an Kahire'deyiz. Buradan piramitlere geçeceğiz. Şimdi biz müzede arkadaşlar çok fazla görüntü alamadık. Görüntü almak yasaktı. Tutankamon'un altın odasına falan girdik. Her şey altındı. Emirhan camı kesmeye çalışıyordu. Bizi çıkarttılar.
11 kilo maskesi vardı. Altından hesapladım mı iyi para yapıyor yani.
Çok fena. 120 kilo light'e ne diyorsun hocam?
<laughs> İyi para eder. Piramitlere geçelim hocam ya. Biz Nil Nehri'nin biraz tadını çıkaralım.
Piramitlere geçelim. Bugün Giza piramitlerine geldik. Gerçekten inanılmaz sıcak bir hava var. Piramitleri her zaman çölün ortasında sanardım biraderim. Ama aslına bakarsanız Kahire şehrinin tam bitişiyle piramitler başlıyor ama arkası çöl.
Evet, Giza'da bulunuyor. Yani il değiştirmek çok kolay, yakın. Burası Büyük Kahire olarak geçiyor. 4-5 tane ilin birleşimi. Bu da Giza'da. Giza piramitleri diye geçiyor. Şu anda en büyük piramitteyiz. İsmi neydi hocam?
İsmi Keops piramidi hocam.
Keops, aynen.
Bu dünyanın 7 harikasından ayakta kalan tek harikaymış.
Evet.
Şimdi buradan bir tane taş koyacağız.
Bir tane piramidi koyacağız.
Yani bir tane taştan illaki dağılmış olan vardır.
<laughs> İlla ki.
Onu alacağız şimdi, kıracağız. Cebimize koyup Türkiye'ye <laughs> tarihi eser kaçakçılığından içeriye gireceğiz sonra.
<laughs> Havalimanında yakalanacağız zaten.
Bir şey yapmaz. Ne taşıdır? Hatıra taşıdır. 9 piramit var. 3'ü büyük, 6'sı küçük. Küçükleri kadınlara hitap etmişler. Yani kadına verilen diyenler tabii o zamanlarda birazcık noksan.
Aynen. Kraliçe, prenses.
Bu
Yine bir piramit yapmışlar ya. Toprağa gömenler vardı yani.
<laughs> o ondan sonra biliyor musun?
<laughs> Aynen.
Bu 5500 senelik bir yapı. 5500 senedir ayakta. Yıkmaya çalışan olmuş, kırmaya çalışan olmuş. Üzerinden binlerce sene geçmiş, hala ayakta.
Evet.
Gerçekten çok büyük. Şu an nasıl çıkıyor bilmiyorum ama yani inanılmaz büyük.
İnanılmaz büyük ya.
Tepesine bakınca güneş gözümüzü alıyor.
Bir de o ilkel yöntemlerle bir ya dersin ki lan şunun bir 3'te 1'ini yapalım. Ya hacı abi yeter, yorulduk. Başımıza güneş geçti biliyorsun, burası sıcak.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu anki imkanlarla bile yapamazlar ya.
Ya yok, inanılmaz ya. 2,5 tonla 15 ton arasında değişiyormuş bir tanesi bloğun. Burada kaç? 2,5 milyon blok mu var dedi. İnanılmaz ya.
Valla 2,5 milyon blok taşımış, insan gücüyle taşımış. Yani vinç falan kullanmadılarsa.
Tabii canım, kum tepesi yapmışlar. Kuma böyle tırmanarak gitmişler. Palmiye ağacıyla taşımışlar.
Aynen. Palmiye ağacını tekerlek yapmışlar. Yani kumdur taştır arkadaşlar. Genel olarak <laughs> Mısır'la alakalı özetimiz bu yönde.
Evet.
Ama çok heybetli duruyor. Bir de Instagram'a güzel fotoğraf çıkar.
İnanılmaz. Ya dünyada emsalsiz, dünya harikalarından dediğin gibi yaşayan tek.
Aynen. Gelip görmekte fayda var. Yani hani ayakta kalan tek dünya harikasını gördüm diye ortamlarda satabilirsiniz.
Evet.
Zaten bu da yıkılır biraderim. Bir savaş mavaş bir şey çıkar. Biz de gördüğümüze mutlu oluruz büyük ihtimalle.
İlla ki. Çünkü zarar vermek isteyen böyle değerlere hemen zarar veriyor. Daha önce de buralar fethedildiğinde falan yıkılmaya çalışılmış ama yıkamamışlar.
Tabi tabi. Yıkılmaya çalışılmış. Ama yıkamamışlar.
Yani o kadar sağlam, bayağı heybetli.
Yapmışlar.
Ya bu
Bir tanesinin ortasını delmişler. Osmanlılar yaptı dedi tur rehberi.
yok, kesinlikle kabul etmiyoruz hocam. Kanıt var mı? Video kamera yok. <laughs>
Ya yok, biz bilmiyoruz.
Girişi bulamamışız.
Diyecek bir şey. Girişi bulamadığımız için delmiş.
Erkeklerde var ama Türk erkeklerinde var bir girişi bulamama derdi.
Aynen. Girişi bulamayınca delmeye başlıyor.
Aynen.
<laughs> Hadi gel gidelim ya.
Hadi gel gidelim.
Evet, Mısır tatilimizin son gününden selamlar. Bugün artık dinlenme modundayız. Tabii ki Kahire'ye gittik, dalışlar yaptık, ATV turları yaptık. Bunların hepsi kültürel deneyim turlardı ama uçaktı, gezmeydi, biraz yordu. Otelde de biraz tatilin tadını çıkarıyoruz, biraz rahatlıyoruz. Şöyle otelin manzarasını da göstermek istedim. Mısır'a gelip de hangi otelde kalsam, nerede kalsam gibi düşünenler olabilir. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar, ucuza konaklamak istiyorsanız Kahire'de kalabilirsiniz. Orası korumalı bir bölge değil, zaten başkenti. Hani o gördüğünüz eski görüntüler, böyle eski insanlarmış gibi üstüne saldıran insanlar genelde orada. Bu Şarm El Şeyh bölgesini turizm için kapatmışlar. Yani ilin komple her yerinin betonlarla kaplı olduğunu düşünün. Buraya giren herkesin polis kontrolünden geçtiğini düşünün. Turizm için ayrılmış bir bölge ve güvenli, gayet de güzel. Şehirde falan gezdiğinizde güvende hissediyorsunuz. Her yerde ışık var, yollar yeni yapılmış. Yani Şarm El Şeyh'i genel olarak beğendik. Yani Mısır'a gelip de buraları göreyim, hangi otelde kalayım derseniz biz kendi deneyimlerimizden bahsedelim. Genel olarak oteli beğendik. Tüm otellerde yemek konusunda bir eksilik var. O da ne? Yani pilavından tutun ekmeğine kadar baharat atıyorlar. Ekmeğin üstünde köri sos, ekmeğin üstünde kimyon. Baharatı çok fazla seviyorlar. O baharatlar da bize çok fazla hitap etmiyor. Ama genel olarak pirinçler, dönerler, güzel yemeklerin çıktığı da oluyor. Artık şansınıza kahvaltıdan peynir sandviç yapıp stok yapabilirsiniz. Eğer otelde yemek istemiyorsanız da dışarıda Türk dönerleri, Türk restoranları falan da mevcut. Oralardan da yiyebilirsiniz. Yani yemek konusu o kadar gözle büyütülecek kadar şey değil. Şöyle göstereyim. Kızıldeniz. Zaten manzarayı görüyorsunuz. Kıyılar turkuaz, ileriye doğru temiz bir lacivert su var. Böyle yeşil, kötü bir su değil. Tertemiz bir su. Zaten dünyanın en iyi 3. dalış merkezlerinden birisi Kızıldeniz. Bayağı uzun. Resifleri falan görüyorsunuz. Çok eski bir deniz olduğu için yani milyon yıllık resifler mevcut. Burada farklı farklı balık türleri mevcut. Dalış yapıp tertemiz suyla görüntü alabiliyorsunuz. Yani dalış yapmak isteyenler için gözlükle bakıp aşağıda ne var ne yok diye. Yüzme bilenler için bir cennet. İnanılmaz bir yer. Denizi için söylüyorum.
Havuz imkanı olarak da bu oteli göstereyim. Bizim geldiğimiz otelde böyle voleybol sahası gibi bir yer yapmışlar. Burada iki farklı havuz mevcut. Kaydıraklar falan. Genel havasıyla güzel yani normalde böyle çölün ortasındayız. Yeşillik, palmiye görmek falan çok zor ama burayı güzel bir şekilde şekillendirmişler. Güzel de bir otel yapmışlar. Hem havuzunda yüzebilirsiniz hem denize sıfır bir manzara. Böyle burayı da anlatmak istedim. Yani genel anlamıyla biz Mısır'ı sevdik. Güzel bir deneyim oldu. Piramitleri falan görmek, buraların insanını görmek, ortamı yaşamak, bu kadar yüksek dereceyi tatmak. Çünkü 42-43 derecelere çıktığı oluyor. Güzeldi. İçimiz ısındı. Kemiklerimize bir kan gitti. Keyifliydi. Tabii arkadaşlar ama bunların hepsi bir maliyetti Mısır tatili. Peki nereye geleceğim? Bir hafta arabalarınızı ilandan kaldırın arkadaşlar. Yarın itibariyle dönüyoruz. Çünkü pazarlıklarda şöyle muhabbetler geçecek. Abi vallahi sen bizden bir 50 lira yol parası alma. Çünkü Mısır'dan geldik. Biraz pazarlıklarımız çetin geçecek bu maliyeti çıkarmak için. Eğer araba satıyorsanız bir hafta daha ertelerseniz iyi olur. Denk düşmeyelim kısa bir süre. Umarım anlaşırız. Ticaretlerimize devam edeceğiz. Güzel ticaretlerimiz olacak döndüğümüzde. Evet, tatilimizin son gününü devam edelim. Ali ile birlikte de bir kapanış yaptıktan sonra artık dönüş yolculuğumuza yarın itibariyle başlayacağız.
Mısır'ın çölünü de gördü, Kızıldeniz'in suyunu da gördü. Bu terlikler uluslararasında bile sizi kesinlikle üzmez. Her koşulda kullanabilirsiniz. Ve bunun gibi pek çok terlik ve ayakkabı modeli şu anda mağazamızda stokta. Sizler de yaza girerken terlik ve ayakkabı ihtiyaçlarınızı karşılamak için mağazamıza göz atmayı unutmayın. Açıklama kısmında link mevcut. Üstelik beğenmezseniz de paranızı iade ediyoruz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz pek çok model sizleri bekliyor olacak. Sizler de yaza ayakkabısız, terliksiz girmeyin. Bizleri tercih edin. Güvencemize en kaliteli ayakkabıları en uygun fiyatlara satın alın. Evet arkadaşlar, bugün Mısır'da son günümüz. Artık kültür turizmini bitirdik. Birazcık deniz turizmine yöneldik. Denizdeyiz, havuzdayız, dinleniyoruz. Çünkü gerçekten bu 3 gün bizi çok yordu. Yaptığımız aktivitelerden ve fiyatlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü biz bunları Instagram'da paylaşırken pek çok kişi fiyatları merak etmiş. Hemen söylüyoruz arkadaşlar. Öncelikle Emirhan, uçak biletleri ne kadar tuttu, sen aldın çünkü.
Şimdi şöyle bir şey, biz tur kapsamında aldık. Yani onlarla pek uğraşmadık.
Evet.
Tur kapsamında peki neler vardı? 6 gece mi konaklama?
6 gece diyorlar ama geldiğiniz geceyi de sayıyorlar.
6 gece konaklama.
O gece dümenden 5 gün 5 gece olarak düşünebilirsiniz.
Aynen 5 gün 5 gece. 5 gece otelde kalıyorsunuz. Gidiş dönüş uçak biletleriniz var. Biz Türk Hava Yolları ile geldik. Bunlar paketlerde değişiyor. Eğer havayolu firmasını değiştirseniz daha da ucuzlayabiliyor.
Evet. A jet, B jet değişiyor yani.
Evet. Ya da oteller arasında da 5-6 tane tercih yapabiliyorsunuz bütçenize göre. Biz ortalama bir otel seçtik ama gayet güzeldi. Her şeyinden memnun kaldık.
Şöyle bir şey, Mısır'a geliyorsanız 5 yıldızlı otel tercih edin arkadaşlar. Çünkü otelcilik anlayışları bizimkinin çeyreği yetmez.
Evet.
Hani bu muhabbet çok doğru. Buranın 5 yıldızlı oteli bizim 3 yıldızlı otele falan denk geliyor. Burada bir tane ismi lazım olmayan, yani reklam olacağı için söylemeyeceğimiz bir otel var. O gerçekten baba bir otel. Ama orada yani 5 geceliğine sadece 2000 dolar ona yazıyorlar.
Aynen.
Çok para.
Gereksiz.
Gereksiz bir para. O yüzden biz de onun bir altına geldik. Buranın da 5 geceliğine uçak biletleri dahil 900 dolar yazıyorlar.
Evet, uçak biletleri 5 gün 5 gece artı transferler, yani havalimanına getir götür muhabbeti, uğraşmıyorsunuz burada.
Kişi başı. Aynen.
Onlar total 900 dolar dediğin gibi.
Burayı da
TL'ye çevirelim, ortalama 35 bin lira.
yani 40'a daha yakın. Çünkü 950 küsür de olabilir. 40 falan verdik çünkü kişi başı.
Evet, 40 lira diyelim.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, iki kişi üzerinden konuşalım. İki kişi tatilinizi yapmak istiyorsanız 85 bin lira otele verirsiniz. Otel, uçak, bu tarz masraflar. Geldiniz buraya, aktiviteler yapıyoruz dedik. Biz önce arkadaşlar ATV turu yaptık. Kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Çok zevkliydi. İki kişi tek ATV'ye binecekseniz 80 dolar veriyorsunuz. Eğer tek kişi bir ATV'ye binecekse o da 60 dolar veriyor. Ona göre siz artık matematiğinizi yaparsınız.
ATV kısmı sadece ATV değil tabii ki. Bir bedevi gecesi düzenleniyor. Orada yemek veriliyor, gösteriler yapılıyor ATV ile birlikte.
Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Mısır'a gelecekler için aklında olsun. Yemekler gerçekten kötü. Şimdi yani çok fazla yemek kötü, yemek kötü dediler.
Evet, yemekler kötü.
Biz de dedik ki oğlum biz garajdaki o mangalı yiyoruz yani toz toprak içinde her şeyi yeriz dedik. Gerçekten bize bile dokundu yani. Yemekler kötü. Sağdan soldan yedik. O da servisinden falan yedik. Hani o tarz şeyler.
Yani bazen iyi bir şeyler çıktı orta diyebiliriz yani.
Genel olarak beğenmedim ya yemeklerini. Ya Mısırlıların yemeklerini beğenmedim. Çünkü ya inanılmaz baharat, her şeyin içinde bir kimyon, ekmek veriyorlar, kimyona bulamışlar.
Çok baharat.
Ya kimyonla ekmeğin ne işi var yani?
<laughs> Az önce bahsettim bundan. İnanılmaz yani.
Yani anladın mı? Yemekleri beğenmedik arkadaşlar. Ona göre Türk restoranları falan da var. Oraları da tercih edebilirsiniz.
Ardından ikinci gün ne yaptık? Dalış yaptık. Ras Muhammed turu. Beyaz Adaya gittik. Dalış yaptık.
O güzeldi.
1,5-2 saat gidiyorsunuz. 1,5-2 saat dönüyorsunuz. Genel bir tur dalış da içinde. Bununla birlikte ne kadardı? 55 miydi?
65 dolar eğer dalış yapacaksanız, sadece turu alıyorsanız 55 dolar, dalış yapacaksanız 65 dolar ama dalış kesin yapın.
65. Bu arada onda da yemek var.
Onda da yemek var.
Evet ya, her turda yemek var. Öğle yemeği.
Ama bu arada burada size kırmızı et diye getirdikleri şeyin çoğu deve.
Evet evet.
Hani şey değil, dana değil. Genelde deve eti.
Buralarda zaten yeşillik falan yok ya. Hani inekler falan ot bulamıyor, edemiyor.
Yani deve var yani.
Genelde dediğin gibi deve var. O da güzeldi. Dalış muhabbeti çok güzeldi. O resiflere götürüyorlar. Bu arada herkes köpek balığından falan korkuyor.
Tabii tabii.
Şöyle bir şey. Bir tane yuvarlak resif düşünün. Etrafına yuvarlak yapmış 15-20 tekne. Yaklaşık 1000'in üzerinde insan var.
Hı hı.
Herkes dalıyor. Taksim Meydanı gibi.
Tabii tabii çok kalabalık.
O yüzden korkulacak bir şey yok yani. Bir köpek balığı olsa bile size gelene kadar bir iki kişiyi yutmuş olur.
<laughs> Ya gerçekten dalış kısmını kesinlikle yapın.
<laughs> O yüzden korkmanıza gerek yok köpek balığı konusunda.
Bazen orada heyecanına korkusuna yenik düşen olabilir ama yapılması taraftarıyım, gerçekten çok güzel.
Evet.
Burası dünyanın 3. büyük dalış merkezine sahip. Ya bu arada 5 günde Mısır'ı bitirirsiniz. Bu konuda çok hemfikirim. Hatta 3 günde de bitirirsiniz.
Evet. Çok yorulursunuz ama.
Çok yorulursunuz.
Tadını alamadan sadece tarihi bir gezi olur. Biz biraz da dinlenme kısmını da uzatmak istedik. 2 gündür de oteldeyiz.
Evet.
3 gün gezdik. Daha da yapılacak şeyler var ama çok fazla yorarsınız. İşte bir cami göreceğim, bir tane kule göreceğim diye. Biz görülmesi gerekenleri yaptık. 2 günümüz böyle geçti. 3. günümüzde ise sabah uçakla Kahire'ye gittik, başkente.
Kahire arkadaşlar etkinlikler arasında en pahalı olanı. Kişi başı 300 dolar istiyorlar. Yani 12 bin lira gibi bir şey yapıyor.
Uçakla gittiğiniz için ama otobüse giderseniz 6-7 saat sürüyor. 150 dolara katılabiliyorsunuz.
Ya uçakla da gidin arkadaşlar eğer gidecekseniz. Çünkü uçakla gitmek bile çok konforlu değil. Yani öyle bir havalimanları, <laughs> Öyle bir uçakları var ki pervaneleri var. Uçağın modeline baktım. Bizde zaten böyle şeyler hastalıktır.
Evet.
88 model uçakla uçuyorlar. Pervaneleri var falan böyle.
Kahire turunda Mısır Müzesi de dahildi. Onun haricinde işte bizi parfümcülere, yağcılara, esasçılara, papirustan yapılan ilk kağıt dedikleri o şeye falan götürdüler.
O bir turistlere bir şey satmak için aktiviteler, dümende işler.
Buradan çıkmış yani. Yani biraz da evet satmak için yapılmış bir şey.
Yani arkadaş,
Ama amaç Mısır piramitlerini görmekti yani.
amaç Mısır piramitlerine göre. Kahire'de yapılacakları size söylüyorum. Kahire Müzesi'ni gezmek ve piramitleri gezmek. Başka da bir şey yapmayın. Hani
Evet, yani buraya kadar gelmişken de hani sadece Şarm turu gibi düşünmeyin. Burada denize girdim, Şarm'a geldim. Kesinlikle Kahire'ye gidip o Mısır piramitlerini görün.
tabii.
İnanılmaz bir yapı yani.
Ben iki tane minik taş koydum.
Ali oradan şey yaptı.
Tarihi eser kaçakçılığı.
Ya tarihi eser kaçakçı değil. Herkes koyuyordu. Ben de koydum.
Ha, orada parçalar düşüp cebe atabiliyorsun yani.
Tabii canım, parça yerdeki taşı canım, ne olacak?
Tabii canım.
Ben toplamadım, düşenlerden yedim.
Üçüncü günümüzde de Kahire'ye gittik. Piramitleri gördük. Mısır Müzesi'ni gezdik. Ardından dördüncü ve beşinci günümüzde de oteldeyiz. Bugün beşinci günümüz. Yarın itibariyle uyanıp kahvaltı yapıp uçağımıza binip İstanbul'a dönmüş olacağız. Bugün de Kızıldeniz'in böyle tadını çıkaracağız. Beach'teyiz. Yani şu suyun beyazlığına bakar mısın hocam? Tertemiz bir su.
Gerçekten. Oh, çok etti.
İnanılmaz.
Ve arkadaşlar gelecekseniz kesinlikle Mart ayını, Mayıs ayını, hadi Mart, Nisan, Mayıs ayı üçünden birinde geliyorsunuz.
Baharlarda gelsinler. Sonbahar da kurtarır bence.
Haziran'a gelmeyin. Sonbaharın da yani Kasım'da falan gelin. <laughs> Öyle böyle bir sıcak yok. Şu an hava 36-37 derece ve güneşi bizim güneşe benzemiyor arkadaşlar. Gerçekten yakıyor.
İnanılmaz yakıyor. Ama nem yok. Mesela o nefes darlığı yaşamıyorsun, terlemiyorsun.
Yok, terlemiyorsun.
Sadece yakıyor.
Yanıyorsun sadece.
Evet. İyi yakıyor ama.
Ama sağlam yakıyor işte.
40 derecelerin üstünü gördük. Peki gelinir mi hocam? Tavsiye eder misin?
Bence Mısır kesinlikle gelinip görülmesi gerekiyor. Çünkü vize de yok. Fiyatlar da makul. Türkler için gayet uygundur, mantıklıdır. İlk defa yurt dışı deneyim yapacaklar için bence hem fiyat performans olarak hem kültür olarak gerçekten önemli. Çünkü burada piramitleri görüyorsunuz. Yani dünyanın 7 harikasından birini görmüş oluyorsunuz.
Evet.
Bunu sağda solda satarsınız.
Biz biraz tabii konforlu kısımlarını seçtik.
İyi aktivite.
İyi bir otel, iyi bir transfer, iyi bir şekilde uçalım Kahire'ye gidelim falan. Tabii bütçeleri biraz daha düşürerek tatil yapılır ama bu sefer de tadınız kaçar.
Öyle öyle.
Yani transferleri falan kendiniz yapmaya çalışırsanız, planlı tur programında yapmazsanız bir sokağa girmeniz gerekebilir. Konumunuzu kaybedebilirsiniz. Oralarda da nasıl insanlarla karşılaşacağınızı bilemezsiniz. Biz hep korumalı alanlarda, turla, polis eşliğinde vesaire.
Evet.
Çok merak ediliyor çünkü hani Mısır piramitlerini görmek bence dünyadaki en iyi işlerden birisi.
Buna yapacak bir şey yok.
Çünkü yaşayan tek harika bahsettiğimiz gibi. Kesinlikle görülmesi lazım, gelinmesi lazım. Şu denize girilmesi lazım. İnanılmaz keyifli bir tatil oldu bizim için.
Denize baksana da cam gibi cam. Arkadaşlar umarım vlog hoşunuza gitmiştir. Yapabildiğimiz şeyleri sizlere göstermeye çalıştık. Emirhan kapanışı ver.
Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer vloglarda görüşürüz.